Ali gözümün önünde vente girdi.
Oh.
Abi yalan.
<laughs>
Oğuz benim yanımdan geçti, hiçbir şey yapmadı yani.
Benim de. Hatta kaçtım ondan ama yani.
Abi Doğa benden çıktı.
Abi iyi ki varsın, canımı kurtardın. Simge gözümün önünde ventten çıktı. Simge ventten çıktı. Abi tam beni öldürüyordu. Bekleme süresi vardı sanırım. Çok korktum. Köşede ölmemeyi bekliyordum.
Ben hissettim. İkimiz birlikteydik. Dedim biri birini öldürüyor şu an elektrik odasındaydı zaten. <laughs> Niye herkes benden çıkıyor abi?
Bana vermiş bir de. Bana vermiş.
Gittim mi?
Tamam mı?
Evet, hiçbir şey olmaz.
Tamam çık. Ee,
Şimdi senin fıstığı kusura bakmasın.
arkadaşlar Simge ventten girdi.
Ya yeter ya.
Yalanın böylesi. Yalanın böylesi. Ben kesinlikle ventten girmedim.
Abi şimdi benden girme olayı.
Büyük iftira ve Oğuz net katil.
Ne diyorsunuz?
Abi.
Kim birbirini suçlayan kişi. Bak ben doğadan korktum. Doğa beni bir kovalıyor gibi oldu sağda. Ama doğa değilmiş demek ki.
Ben de senden kaçıyordum abi.
Abi ben Simge'yi kovaladım korkuyor mu diye.
Oğlum sen beni kovaladın lan. <laughs> Ben korktum.
Korkuyor abi Simge.
Hayır, sen benim arkamdaydın, sonra önüme geçtin. Sonra anladım sen değilmişsin.
Aynen. Aynen ben kaçmaya çalıştım.
Simge benden kaçtı ya da beni öldürebilecekken öldürmedi Simge elektrik odasında. Bilmiyorum ne yapacağımı.
Abi
Tamam.
İyi de ben
bak şimdi.
O zaman Oğuz'a ver.
Doğayla da elektrik odasında baş başa kaldım ve ben senden korkup kaçtım.
Bakın mantıken iki e, şimdi yeşil ve kırmızıdan biri ya.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bence bilmiyorum.
Sırayla birini asıp kazanabiliyoruz. Üç kişi çünkü şu an.
Ben değilim. Verin Oğuz'a, hepimiz kazanalım.
Oğuz'a verelim.
Ben bana verin abi.
Oğuz'a verelim yoksa Simge'ye asarız. Ne diyorsunuz? Simge okey mi?
Aynen öyle. Okey.
Tamam.
Tamam o zaman.
Ali kazanacak gibi hissediyorum ya.
Bak emergency'ye basarız sonra.
Oğlum Ali nasıl kazanacak gibi hissediyor olabilirsin ki? Adam benden çıktı diyor.
Tamam, Simge'ye asıyorum.
Ver yine.
Oğlum Doğa ya da Ali bak.
Allah kahretsin.
Ya bu niye basılmıyor çıkmıyor da ya?
Bir şey soracağım. Ali niye sabotajı çözmedin?
Biliyor musun abi bu soru sorarken?
He?
Sen soruyor musun bunu?
Ya niye çözmedin abi?
Sabotaj oksijen verdi. Sağa geldim. Sen çözüyordun. Ben de admin odasındakini çözmeye gittim abi. Bu kadar basit.
Bir şey soracağım. Ben emergency niye bekledim? Basamadım abi.
Çünkü katil şey bastı. E, oksijen bastı.
Sabotajda olmuyor mu?
Aynen. Ben de bekliyordum.
Sonra zaten ben sabotaj basamayınca sabotaja indim.
İkimiz yan yanaydık.
Orası da admin odasıydı. Yakındı zaten.
Tamam abi, Simge'ye verin Simge'ye.
Ya ben değilim.
Bir şey diyeyim, ben şu an
Ben sabotaj çözdüm ya. Hatta sabotajı ilk çözen bendim çünkü atma odasında görevim vardı.
Simge sabotajı çözdü.
Niye kime verelim o zaman?
Ben girdiğimde o vardı.
Ali ya da o zaman Semih bence.
Katil sabotajı çözebiliyor ama.
Abi onu konuşabilir miyim?
Bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Doğa, e, Oğuz bizim isimlerimizi bilmiyor ya. Niye Simge Vent'ten çıktı? Belki Doğa Vent'ten çıktı. Yani belki bizim ismimizi karıştırdı. Niye Doğa'nın üstünde durmuyoruz?
Oğlum bir dakika. Çocuk dedi ki Simge benden çıktı dedi.
Oha. Yok artık.
Çocuğu öldürdük. Simge'yi öldürmemiz gerekmiyor mu?
Bir de ben değilim.
Tamam ben Simge'ye vereceğim o zaman.
Çocuk öldü.
Bence Oğuz
Eğer değilse var ya.
Ananı avradını.
Allah kahretsin.
Enerjine
Kim değilse yanımda dursun amına koyayım ben değilim ya. Vallahi değilim bak.
on saniyesi var.
Ananı avradını.
Hı, açalım.
<laughs>
Ali amına koyayım.
Flashback.
Ali kazanacak gibi hissediyorum ya.
iyi de Oğuz niye Simge Vent'ten çıktı diyor.
Adam diyor ki Simge venten çıktı diyor.
Çıkmadı.
Bence Ali şüpheli diyorsunuz.
Hayır oğlum o çocuk.
Ali'den şüphelenen tek kişi bendim abi. İnanılmaz.
Abi çok saçma.
Yo.
Benden nasıl şüphelenebilirsin ki? Adam diyor ki Simge venten çıktı diyor.
Esler.
Abi sen şüpheli hareketlerin var senin.
Tam bu sinsilik senin dedin abi.
Ben anlarım.
Hiçbir şey yapmadım ki.
Abi o Simge'yi boşu boşuna öldürdü yalnız Simge'yi.
Kendisi de boşu boşuna öldü.
<laughs>
Yani bana oldu yani.
Aynen kendisi de boş boşuna.
Ali gözümün önünde öldürdü.
Ya yine mi bu çocuk oldu?
Ali gözümün önünde Oğuz öldürdü.
Yalan söylüyor.
Ben Ali'ye vereceğim abi ya.
Ben bir dakika vermem valla.
Ali, Ali gözümün önünde Oğuz öldürdü. Rapora...
Elektrik odasında geldim. Görev yaptım. Sonra e, Semih ve Oğuz geldi.
Abi Ali gözümün önünde öldürdü.
Bak şu an ses tonundan anlıyorsun o katil olduğunu zaten de.
Abi Ali gözümün önünde öldürdü la.
Oradan bak
Elektrik odasında.
Simge ben Ali'ye verdim abi.
abi
Vallahi ben de Ali'ye vereceğim.
Abi Ali gözümün önünde öldürdü la.
vermeyin bak. Bir dakika. Otaydan sonra da birini öldürecek, kazanacak. Bu kadar basit.
Tabii katil sen değilsen tabii.
Yazıklar olsun. Allah'ım yarabbim.
Vente giriyor.
Gel yanıma.
Gözümün önünde vente giriyor.
<laughs>
Tamam olabilir ya, sıkıntı değil. Biz seni takip ediyoruz.
Dört gel gel. Senin bir görevi bitirelim.
Tiplere bak.
İnsan doğru söylüyorsa oyunun bitmesi lazım.
Ben de takip ediyorum kızım.
Evet gö- bitmediğine göre.
Aynen, Simge görev yaptığında görev çubuğu dolmadı.
Bitmediğine göre.
Aynen bu arada. Yalan söylüyor.
Abi yine de
Ben görevimi yaptım. Demek ki siz yapmamışsınız.
Hayır.
bir şey diyeyim mi? Bence Doğa yapmamış olabilir.
Aynen.
Doğa e, yeni görevler geliyor.
Doğa görev yaptıkça görev çubuğu arttı. Simge'ye bastım.
Ne?
Ben değilim ya. Oğuz diyorum ya. Ya Oğuz ya da siz ikinizden birisi gerçekten yalan söylüyorsunuz.
Oğlum neden oy veriyorsunuz? Skip geçmeniz lazım.
İkisinden biri yalan söylüyor.
Doğru lan, yanlış yaptım. Affet.
Bence Simge bu arada.
Abi ama net Simge bak. Çünkü Simge görev yaptığında görev çubuğu artmadı diyorum.
Çok net Simge.
Ben orada meeting'e gittim.
Ya
Meeting'e basamadım çünkü basmışım daha önce.
Tamam Simge kendini savun.
iyi de ben değilim ya. Ben görevlerimi yapıyorum.
Kendini savun.
Ben skip veriyorum.
Abi eğer iki oy verdiysek Simge'ye, siz ikiniz de şeye verin.
Ee, ölecek.
Maviye verin, skip olur.
Kim kime verdi? Söylesin vereyim ona
İki kişi
Ben
göre.
Simge'ye verdi.
Oğuz'a verdim tabii ki.
Ben Simge'ye verdim.
Oğuz'a verin.
Simge Oğuz'a mı verdin?
Evet.
Oğuz'a verin, skip olsun.
Simge yalan söylüyorsa kaybettik şu an.
Doğa, Doğa görev yap, bitir oyunu.
Oh.
<laughs> İnanılmaz.
Ee, Semih, Semih. Bak Simge e, oksijen görevini yapmadı.
Oksijen görevinde sadece ben vardım.
Hayır bak orada duruyordun yapmadın.
Hayır yaptım. Oksijen de görevinde sadece ben vardım ya.
Semih bak. Ver kazanalım bak.
Of.
Ya alakası bile yok ya. Ben oksijen görevimi yaptım ya o odada sadece ben vardım.
Hayır bak dur.
Daha sonra sen geldin, senden biraz tırstım ne oluyor dedim. Ondan sonra Ali öldü zaten.
Hayır sen orada duruyordun. Bak sen orada duruyordun. Bayağı bir durdun yapmadın o görevi.
Bak ben bu e, şeyi Ali'nin öldürülüş anını gördüm. Ancak kimin öldürdüğünü renk olarak beynim tam olarak saptayamadı. Çünkü Ali benden biraz önden gitmişti. Yani ama ben bu olayı görmezden gelirsem daha önceki olayları düşünerekten Simge görev yaptığında görev kutusu dolmamıştı. Sırf ben bu yüzden Simge demek istiyorum. Eğer yanlışsa da affedin beni.
Evet bak ben de. Onların hepsini birleştirip Simge olduğunu kesinlikle Simge bak.
Ya ben değilim. Bana verirsen kaybederiz. Oğuz görevini tamamladığı zaman niye biz kazanamadık? Bir tane görev vardı, yapıyordu,
Çünkü Doğa da görev bitirmemişti.
Birisi yalan söylüyordu.
kazanıyordu, kazanamadık. Sonra birden sabotaj verildi.
Bak biri,
Çünkü
bak birisi yalan söylüyordu çünkü.
Çünkü sen yalan söylüyordun.
Hayır.
of ama Simge bak daha önceden o sabotaj vereceğin odaya gidip orada beklemiş olabilirsin.
Bir dakika.
Orada sabotaj ver.
Nasıl yani?
Ayrıca Oğuz sen niye ondan ayrıldın? Bizim dördümüzün aynı anda sabotaj verildiğinde aynı odaya gitmemiz lazım. Biz Ali ile gittik, siz niye farklı odalara? Hadi Simge gidiyor, sen niye gidiyorsun ya?
Ya bak bir şey söyleyeyim mi bu arada? Oğuz benimle bir yerde aynı yere geldi. Ben oksijen odasında durdum. Sonra Oğuz aşağıya indi. Sizin yanınıza geldi Oğuz.
Alo geri geldim.
Sonra geldi. Ali de geldi. Zaten öldü.
Of ben s- yani
Ben Simge olduğuna yüzde yüz net bir şekilde eminim.
Ben değilim. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya? Değilim diyorum.
Çok net eminim bak.
ben iki, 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 iki kişinin de dediklerini önemsemeden kendi düşündüklerime göre, gördüklerime göre Simge diyorum.
Süre bitti. Kör müsünüz lan?
Ya ne bakıyorsun? Yürü git.
Gözünüzün önünde öldürüyor.
Git bak git abi şuradan.
Ben evet.
Bravo.
Kimmiş ben göremedim.
O Simge ne pis yalan söylüyor lan.
Ya sana demem yürü git şuradan.
Oğlum acayip ya.
Ali gözümün önünde vente girdi.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.